Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk dünyası lezzetinde kremalı tavuk ve pesto soslu makarna tarifi vereceğim. Öncelikle tavuğumuzu soslayarak tarifimizin yapımına başlayalım. bir kilo kadar küp küp doğradığımız tavuk göğsünün üzerine rendelemiş olduğumuz iki üç diş sarımsağımızı, bir yemek kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz ve az bir miktar karabiberimizi, yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyerek güzelce karıştıralım. En az üç dört saat buzdolabında bekletelim. Bu şekilde baharatlarını içine çekerek tavuğumuzun daha lezzetli olmasını sağlarız. Ben bu tarif için tavuklarımızı sabahtan baharatlamıştım ve buzdolabında yaklaşık bir altı saat kadar dinlendi. Şimdi üzerindeki streç filmi alarak böyle derince bir kaba boşaltalım ve ocağımızın üzerine alarak pişirmeye bırakalım. Pişmeye başlayan tavuklarımızı güzelce karıştıralım ve ağzını kapatarak pişmeye bırakalım. Bu arada makarnamızın suyunu ısıtalım. Makarnamız için gerekli malzemeler: yarım paket makarna, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı kadar tuz, krema ve hazır pesto sosu. Kaynayan makarna suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı zerdeçal ve bir miktar tuzu ilave edelim. Şöyle bir karıştıralım, erimesini sağlayalım. Şimdi makarnamızı da ilave ederek pişmeye bırakalım. Haşlama suyuna koyduğumuz zerdeçal gördüğünüz gibi makarnaların renginin daha sarı olmasını sağlıyor. Makarna ve tavuğumuz pişerken dilediğimiz malzemelerle güzel bir salata hazırlayalım. Haşlanan makarnalarımızı süzelim. Gördüğünüz gibi tavuklarımız kızarmaya başladı. Şimdi bu aşamada üzerine kremamızın yarısını döküyoruz.
Ve güzelce karıştırarak biraz daha pişiriyoruz. Makarna tenceremizin içerisine biraz zeytinyağı alalım ve kalan kremayı da boşaltalım. Şöyle bir karıştıralım. İçerisine iki yemek kaşığı pesto sosumuzu da ekleyelim. Ve kaynayana kadar güzelce karıştıralım. Suyunu süzdüğümüz makarnalarımızı da ekleyerek güzelce harmanlayalım. Kremalı tavuk ve pesto soslu makarnamız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.